Amacımız Q'nun R'de yoğun olduğunu göstermek. Tabii Q R'nin alt kümesi değil henüz. O yüzden Q değil, Q'nun imgesi var r'lerde. Açıklayacağım şimdi birazdan. Onun yoğun olduğunu göstereceğiz. Kaç? 6 gün mü? 6 gün. Bunu yani siz yapacaksınız, ben yapmayacağım. Yani ısrarla yapmayacağım. Bu Cauchy dizileri kümesi bu. Bu sıfıra yakınsayan diziler kümesi. Bu toplama, çarpma, çıkarma altta kapalı. Cauchy dizilerin toplamı, çarpımı, farkı, Cauchy dizileri yine. Bu da sıfıra yakınsayanlar. Bunlar da toplama, çarpma, çıkarma altında kapalı. Ama bunun bir üstünlüğü var. Bir zaafı var bir defa. Sabit bir dizisi burada değil. Sabit bir dizisi burada bir şey. Buna I1 diyeceğiz. I1. Sabit bir dizisi. Sabit bir dizisi dışarıda tabii sıfıra yakınsamıyor. 1'e yakınsıyor. Bunun elemanları ne? Bunun bir alfa nedir bu alfa? Bu alfa bir Cauchy dizisi alıyorsun. O Cauchy dizisine I'yi ekliyorsun. Sıfıra yakınsayan dizileri ekliyorsun. Yani bu eşittir öyle x n dizileri ki limit n sonsuza giderken an eksi n, eksi x n eşittir 0. Bunu şöyle algılayabilirsin. Tırnak içinde yazacağım. AN dizisi ile aynı sayıya yakınsamaya meyleden, nedir? Meyilli olan diziler kümesi.
Bu kesin sayılarda yakınsak olmayabilir tabii ki ama reel sayılarda yakınsak olacak. Alfaya yakınsayacak bu dizi. Bu AN dizisi daha sonra göreceğiz, alfaya yakınsayacak. Ama yani şimdilik yok, Q'da yok. Bu birçok dizi alfaya yakınsamaya meyledebilir. Kesin sayılar dizisi bunlar. Hepsi, birçoğu alfaya. Onların hepsini tek bir kümede topluyorsun. Onları da böyle tek bir eleman olarak görüyorsun. Yani bir reel sayıyı, bu reel sayıyı yakınsayan Cauchy dizisi olarak görmek istiyorum. Bunun gibi bir sürü var aynı reel sayıyı yakınsamak isteyen. Onun hepsini birden tek bir büzüştürüyorum, tek bir eleman yapıyorum onları. Onlar da buradalar işte. Bu tek bir eleman oluyor. Buna bu AN'nin sınıfı diyeceğiz. Böyle yazıyorum. Yuvarlak parantezlere köşeli parantez yapıyorum. Bu küme aslında. Şu küme, bu eleman. Burada nasıl toplayıp çarpıyorum? Yukarıda topluyorum, aşağı iniyorum. Burada iki tane eleman alıyorum. Alfa ve beta iki tane eleman alıyorum. Bu AN dizisiyle verilmiş. AN dizisi alfanın bir temsilcisi. Beta dizisinin de var bir temsilcisi. Onları topluyorum. Teorem şu ki hangi AN'yi ve hangi BN'yi seçtiğin önemli değil. Toplamı, farkı, eksisi hepsi aynı sınıfta olacak. <laughs> İyi tanımlı yani. Buna reel sayılar kümesi dedim. Q nerede burada? Q dışarıda şimdilik. Q. Her Q'da, her Q elemanı bir Cauchy dizisi veriyor. Hatta sabit dizi veriyor. EQ. Bu sabit dizi. Q, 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 Q diye gidiyor. Ve bu sabit dizinin de bir imgesi var. EQ'nun sınıfı. Buradan önce i'ye sonra sınıfına giden fonksiyon hem birebir hem örten hem de toplamaya, çarpmaya, çıkarmaya saygı duyuyor. Yani bir gömme oluyor. Bu Q'dan R'lere gidiyor. Bir Q sayısını alıyor. Bunu sabit Q dizisine götürüyor. Ama onun sınıfına götürüyor tabii ki. Bunu da şuna, şu içerideki sayıya EQ diyoruz. Onun sınıfı. Evet. Böylece Q'yu range'e gömüyoruz. Bunları toplamak demek ne demek bu iki tane bunu toplamak ne demek bunu toplamak? Bunu toplamak demek dizileri toplayıp, değil mi? Yukarı çıkıyorsun, topluyorsun, aşağı iniyorsun. Bunları toplamak demek dizileri toplayıp aşağı inmek demek. Bir Q dizisi var, bir de P dizisi var. Q artı P dizisi oluyor tabii ki, değil mi? Aşağı iniyorsun, Q artı P'nin dizisinin sınıfı oluyor. Bu bir gömme. Gömme deniyor. Birebir bir fonksiyon. Örten değil ama yani her sayıya çok yaklaşabiliyorsun. Yaklaşmak demek de mesafe demektir. Nedir şey mesafesi? İki tane reel, alfa ve beta iki tane reel sayı aldık. Alfayı AN dizisinin sınıfı olarak gösterdim. Beta'yı BN dizisinin sınıfı olarak gösterdim. BN.
Bunun bundan küçük olması ne demektir? Bir defa farkın pozitif olması demektir. Beta eksi alfa sıfırdan büyük. Bu ne demektir? Bu da tabii ki bu da ne? BN eksi AN dizisi. Nin sınıfı. Buna CN diyelim. CN diyelim. Bu BN eksi AN CN eşit olsun. Bu ne demektir? Sıfır burada. Bu gamma. Gamma olsun bu. Gamma sıfırdan büyük ne demektir? Bir dizi var gamma'ya yakınsıyor. Gamma'ya yakınsamaya çalışıyor daha doğrusu. Yani bunun sıfırdan büyük olması demek bu CN'ler hiçbir zaman belli bir sayının altına girmiyor demektir. Girseler sıfıra yakınsayacak, negatif sayıya yakınsayacaklar. Ancak ve ancak öyle bir delta var ki sıfırdan büyük. Büyük. Ve öyle bir n var ki eğer n n'den büyükse CN delta'dan büyük. Yani sıfırla CN'ler arasında bir bariyer var. İlk 1 milyar tanesi o bariyeri geçebilir belki ama ondan sonra bir zaman sonra hiç geçemiyor artık. Tamam. Şimdi bunu kanıtlayacağız. <coughs> İki tane reel sayı alıyorum. Alfa reel sayısı ve beta reel sayısı. Beta alfadan daha büyük. A'yı AN'lerle gösteriyorum. Bunu da BN'lerle gösteriyorum. Diyorum ki bu arada diyorum, arada bir tane Q bulacağız. Burada bir tane İQ'nun sınıfı olacak. Şöyle yapalım. Bu alfa, yani böyle yaparsam eğer gerisi gelir. Yani bu biraz daha zor olabilir. Bu daha fazla yerimiz var burada. Böyle bir Q bulmak istiyorum. Bütün tanımları biliyorsunuz. Koşu dizisi ne demek olduğunu biliyorsunuz. Bir elemanın ondan, bu AN ve BN koşu dizisi. Evet. Ve beta daha büyük alfadan. Şimdi bunu kanıtlayacaksınız. Bu ne demektir? İQ'nun elemanları, İQ'nun terimleri. Q yani. AN'lerle BN'lerin arasında demektir aslında. Değil mi? AN'lerle BN'lerin arasında olacak. Bir zaman sonra tüm AN'lerden büyük eşit, tüm BN'lerden küçük eşit olacak. Değil mi? Evet, hadi bakalım.
Keselim mi hocam?
Keselim. Aha. Soru var mı?
Yok.